Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda yine sizlerle birlikteyim. Bugün günlerden 20 Mayıs 2023 Cumartesi Şarkışla Canlı Hayvan Pazarı'ndayım. Bugün açılışımı Burak kardeşimle yapıyorum. Bana çekimi yapmadan önce abi dedi hep sona koyuyorsun bizi. Bu sefer dedim tamam söz, açılışımı seninle yapacağım. Programıma başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Siz değerli takipçilerime ve şu anda yeni izleyecek olan arkadaşlarıma çekimlerimin daha iyi olması için ve birçok yere çekime gitmem için destek sağlayan Akun Tarım ve Hayvancılığa teşekkür ediyorum. Buradan Furkan Bey'e de selamlarımı iletiyorum. İnşallah güzel bir çekim olur. Ama pazarın genel görüntüsü çok eskiye nazaran kalabalık değil, durgun diyelim. Ve sözü Burak kardeşime vereyim. Açılışı da seninle yapalım. Nasılsın, iyisin?
Aytekin abicim hoş geldin. İyilik sağlık abi.
Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
Valla pazar pazar dolaşıyoruz. Sizleri görüyoruz, özlüyoruz.
Evet abi. Uzun zaman oldu daha bayağıdır görüşemiyorduk.
Evet. İsmail abi yok herhalde.
Abim orada abi. Bir pazarlığı var herhalde, ona bakıyor abi.
Evet. Arkadaşlar genelde pazarlarda böyle sürekli çektiğim kişiler var. Yani dikkat ettiyseniz onu da söyleyeyim. Mesela Burak kardeşim, İsmail kardeşim. 4. yıl çekim yapıyorum ve hep aynı yerdeler. Esnaflıkları çok düzgün.
İşin rast gelsin abi.
Hani bugüne kadar bir şikayet duymadım.
Evet abi.
Yani öyle bir şey olsa muhakkak söylerlerdi. Her zaman da böyle esnafları, arkadaşlarımı çekip sürekli videolarıma koyuyorum. Hani bazıları kızıyor abi aynı kişileri çekiyorsun diye. Nasip diyelim. Bugün neler getirdik?
Bugün şu yaşar danalarımız var abi. Biraz ufak danalarımız da var.
Dur onları da gösterelim.
Başlayalım abi.
Kaçar aylık bunlar?
Abi bunlar bir yaşında falan Aytekin abi. Şu kurban oluyor, dişini atmış.
Evet.
Bunlar da birer yaşını geçkin işte abi.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara değerse 43'er diyoruz abi.
Canlı kilo ne gelirler?
Canlı kilo 350 civarı abi.
Bir de şunlar var.
Evet abi.
Onlar da aynı yaşında mı?
Bunlar da 5-6 aylık abi arası.
Yani ufak da var. Şu sondakiler biraz daha ufak.
Evet abi.
Bunlara ne diyoruz?
Bunlara da 42'şer diyoruz Aytekin abicim. Bunlar büyüklere göre biraz daha pahalı abi.
Evet, her şeyin küçüğü pahalı.
Aynen öyle abi.
Yani
Küçüğe şu an hiç gücü yetmiyor ya.
insanlar niye pahalı diyor? Çünkü bulunması zor.
Evet abi doğru.
Hani şimdi bunları mesela sen topluyorsun.
Evet.
Eskiden bir köye, iki köye gidiyordun. Şimdi 10 köye gidiyorsun.
Şimdi aynen öyle abi, evet.
Yani durum o.
Şimdi bayağı bir geziyoruz.
İsmail abime selam söylersin.
Aleykümselam abi. İşin rast gelsin. Tekrar görüşmek üzere abi.
Pazarın bereketli olsun abim.
Sağ olasın.
Hoş geldin Aytekin abi.
Hoş bulduk, nasılsın?
Çok şükür abi, sen nasılsın?
Vallahi takılıyoruz. Aynen. Şunlar senin güzelcene.
Aynen abi.
Kaç tane malın var?
23 tane.
Şunlar yaşını geçkin.
Geçkin abi. Hepsi geçkin yaşını ya.
Canlı kaçar kilolar?
380'er falan var abi üst üste.
Ne istiyoruz?
Bunlara 48'er diyoruz abi.
Son biteri kaç olur?
45'i geçince vereceğiz yani, aklımızdaki de o.
Vallahi.
Ama hiç alıcı yok.
Bugün öyle durgunluk var.
Daha hiç soran olmadı yani.
Benden sonra sorarlar biliyorsun.
Sen geldikten sonra satılıyor zaten.
<laughs> Allah razı olsun. Bulmak zor, satmak zor. Şu anda piyasa...
Abi bir hafta anca buluyoruz. 23 tane burada satamıyoruz işte.
Evet. Ama görsünler. Şimdi videodan sonra gelsinler haftaya.
Aynen.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Sağ ol abim.
Allah'a emanet.
Senin de işin gücün rast gelsin.
Burada da güzel besilikler var. Her pazarda yok. Bunlar da Şemsettin abimin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abim, hoş geldin Aytekin abim.
Hoş bulduk. Kaç tane malın var bugün?
18 tane abi.
18 tane.
Evet Aytekin abi.
Besiye.
Kolay gelsin.
Evet
Teşekkür ederim.
Aytekin abi nasılsın, iyi misin?
Besi abi.
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Seviyoruz seni. Güzel güzel seyrediyoruz. Çok güzel videolar paylaşıyorsun.
Allah razı olsun.
Her zaman izliyorum seni yani YouTube'da.
Sağ olun. Nereden geldiniz?
Ben Şanlıurfa'da.
Şanlıurfa'dan. Kesin inek alacaksınız.
Ya pazara bakmaya geldik.
Genelde öyle. Hayırlısı.
Pazara bakıyoruz.
Haşat ettiler Ahmet Koma.
Evet.
Valla bir şeyler oldu.
Hayvan çay ocağına çarptı.
Çay ocağını devirdiler bizim.
Evet.
Buraya çekebilirsin abi.
Yok şimdi başı bela dardadır adamla şey yapmayalım yani. Şimdi çekerken.
Evet evet, yok gerek yok, gerek yok. Bizim malı mahvetmeyeydi.
Evet.
Valla seni her zaman seyrediyorum. Gerçekten güzel yani videolar çıkartıyorsun abi.
İşte gördüğünüz gibi böyle birebir canlı canlı çekim yapıyoruz.
Hakkını veriyorsun.
Allah razı olsun.
Böyle şeyler yapmak güzel bir şey. İnsanı bilgilendirmek, yani pazarı aydınlatmak, her şeyi zaten gösteriyorsun. O yüzden seni seviyoruz Aytekin abi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Şemsettin abi bir lafa giremedik.
Evet Aytekin abi arkadaş geldi ondan ya.
Yani. Şimdi canlı kiloyu sordum ben de.
Canlı Aytekin abi 400 kilo bunlar.
Fiyat ne diyoruz?
380 55 lira diyorum.
55'er lira diyorsun.
Evet Aytekin abi.
Burada da Yunus Güneş kardeşimiz.
Evet Yunus abim
Abim hayırlı sabahlar.
Yani piyasayı kontrol etmeye geldin herhalde.
abi merhaba.
Bir dolanıyoruz abi. Şöyle bir kontrol etme amaçlı geldik pazara.
Hayırlısı.
Nasılsın abi, iyisin?
Çok şükür. Böyle abilerimizi görüyoruz.
İşin rast
Esnaf
Canım benim
gelsin abi,
kardeşlerimiz.
abim, güzel abim, değerli bir abimiz, güzel bir esnaf.
sağ olasın. İşin rast gelsin abi.
Malı da güzel mal satar, işi rast gelsin.
Senin de abicim, Allah razı olsun abim.
Eyvallah.
Hepimize.
Aynen.
Amin.
Şemsettin abi var ya, senin etrafına çok tanıdık geliyor ya.
Buyur abi. <laughs> Evet abi doğru söylüyorsun. <coughs>
Hiç soran oldu mu?
Çok soran var Aytekin abi.
Ne fiyat veriyorlar?
Daha fiyat yok da araştırıyorlar şimdi, soruyorlar.
Daha erken, saat 6.
Erken saat daha, evet saat daha 6'ya geliyor anca.
Aynen.
Yavaş yavaş canlanacak inşallah.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Senin de Aytekin abi sağ olasın.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olasın Aytekin abi, işin rast gelsin.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin. Aleykümselam.
Aleyküm selam. Şunu şöyle tut.
Nasılsın abim? İyisin inşallah.
İyiyim, sağ ol. Kurbanlıklar getirmişsin ha.
Evet, bu sene yine kurbanlığa başladık abim.
Kaç tane var abi?
Şu anda 10 tane var abim.
10 tane.
Evet.
Maşallah diyelim.
Aynen öyle. Her zaman kalite abi Yıldırımoğulları.
Kayseri'nin gülü.
Aynen öyle abi. Kayseri'de dana baronu Salih Yıldırım.
Ya sizin Kayseri'de kurban çadırları falan ne zaman kuruluyor?
Bizim Kayseri'de kurban çadırları abi 2 hafta kala falan başlar kurulmaya. Bizde öyle erken olmaz. İstanbul, Ankara, Antalya, İzmir gibi.
Bana haber ver, geleceğim çünkü çok istiyorlar.
Ne zaman desen abim gel misafirimiz ol.
Hani kurul da.
Zaten Kayseri'de bir evim var. Sıkıntı yok abim benim.
Evet, Allah razı olsun. Ne istiyoruz bunlara? Canlı ne kilo geliyorlar? Mesela şu baştaki,
Aytekin abi baştakine 75 istiyoruz. Canlı kilo da 550-575 kilo arasında oynar abim.
yanındaki
O da aynı 75 lira istiyoruz ona. O da canlı 570-580 arası oynar abim.
şu da var. Aynı.
O da hemen hemen kilo olarak aynı. Öbürleri biraz daha aşağı. Onlar da 520, 530'ar kilo.
Evet.
Onlara da 72'şer falan istiyoruz. Abim de ikramımız var.
Maşallah.
Hepsi kapaklı zaten. Kurbanlık vasfını taşıyor.
Kurbanlığı alacaklara Allah kabul etsin diye.
Aynen abi. Yıldırımoğulları adres. Kayseri merkez. Salih Yıldırım, Savaş Yıldırım, Ali Tekin, Sıtkı Tekin.
Tamam. Bir de numaranı da söyle, tam olsun.
0534 743 3704.
Arayın arkadaşlar.
Arayın, kurbanınızı bizden tedarik edin abicim.
Allah razı olsun. Hadi bakalım.
Hizmette sınır yok. Toptan parakende fark etmez.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Teşekkür ediyorum abim. Misafirimiz ol inşallah Kayseri'de bekliyoruz.
İnşallah.
Teşekkürler.
Selamun aleyküm.
Aytekin amca, aleykümselam Aytekin amca, hele hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
İyi şükür, sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Çekimlere devam abi.
İyi, Allah kolaylık versin abi, işiniz rast gelsin.
Allah razı olsun. Kaç aylık bunlar?
Bunlar 6'şer 7'şer aylık Aytekin abi.
Ne istiyoruz?
Kalite nasıl Aytekin abi?
Valla iyi toplamışsınız.
Bunlara 40'ar bin lira diyoruz abi.
Canlı ağırlık ne gelirler?
Canlı ağırlık 220, 230 o civarı.
O civarda. Fiyat veren var mı? Soran var mı?
Şu durumda hala fiyat veren yok. Sabah daha kimse başlamadı.
Erken. Hayırlısı inşallah satarsın abi.
Sağ ol, işin rast gelsin, kolay gelsin.
Bütün hafta toplamaya çalışıyorsun. Toplayıp da bir gün bekliyorsun işte.
Aynen öyle abi. Her zaman yaptığımız işimiz.
Hayırlısı diyelim. Allah'a emanet.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Videomun şu anda başından beri hep besilikleri çekiyorum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Abi sen de paramızın hayrını gör abiciğim.
Adil abimiz de orada.
Aldık o danayı aldık Aytekin abi.
İşi var diye almış.
Evet.
<laughs> Şimdi şunlar kaç aylık?
Bak da verelim abi. Bunlar birer yaşına yakın abi.
Ne istiyoruz bunlara?
Burada 14 tane.
Üst üste.
Evet. 43'er lira diyorum abi.
Üst üste 43'er bin lira.
Evet abi.
Soran var mı? Fiyat veren var mı?
Soran bugün biraz pazar gevşek. Bugün biraz gevşek abi.
Evet. Dışarıdan alıcı biraz gelmemiş gibi.
Aynen. Seçimi atlatırsak ondan sonra inşallah.
Hayırlısı diyelim inşallah.
İsmet abim şimdi burayı kaldıracak.
Kaldırır da fiyat istesin.
Ne istedim ki? Yanlış mı istedim abi?
Yanlış tabii.
Kaç alın İsmet abi? Kalite amma ya. Değil mi Aytekin abi?
Nasıl alacağını o parayı
Onlar kötü danalar mı şunlar da?
Kader danalar. Bak.
Tamam, yumruk kadar olanları bana bırak.
Dana var canı sağ olasın.
İsmet Baba kaç tane alacak?
Ben hepsini alırım fiyat istesin.
Komple.
Hepsini al abi. Hepsini al abi.
Bak canlı yayında da hemen hepsini satıyoruz.
He. Hepsini al abi.
Abi nasılsın?
He. İsmet abimi tanımadın mı? Evin malını verdiydik.
Ben tanıyorum. Ben tanıyorum İsmet abi.
Niye
Ne diyeyim abi lan?
Ne dedin la?
Ben sana bir şeyler dedim.
Söylen de yapak.
Kaç alan İsmet abi?
Fiyat.
43 lira dedim abi.
Kaç alın o İsmet abi?
He?
35'er liraya alacağım abi.
Ya bak.
Canın sağ olsun abi. Canın sağ olsun. Vallahi adamın Allah yolunda şey. Onun dümesi de boş.
Boş tabii.
He, onun dümesi boş.
Ama o şekilde de olmaz ki İsmet abi, o şekilde aşağıdakileri vermiyorlar ya.
Seninkinden daha şey ya.
Burayı geç.
35 liraya alak dedim de zarar eder diyor.
Kaçı?
35 liraya alak dedim de zarar eder diyor.
Neyi zarar ediyor? Ne oluyor
Doğru söylüyorsun.
Dayım, dayım seni vallahi tanımam da.
Kes bir kere de yiyeyim. İyi güzelim de.
Ama bu adamın yıllarca şeyimiz var, bizim bir şeyimiz var.
İyi güzelim de kes bir kere de yiyeyim onu.
Yiyin, onda sıkıntı yok. 42 lira abim abi.
Öyle bir şey yok.
Kaç alın abi? Fiyat ver. Müslümansa elhamdülillah taşı yerine koy abi.
Ya niye ben az mı dedim 35 liraya alak?
Allah için şurada 10 tane insana sorar. Ver lirası verek abi. Vallahi verek.
3 tane dana var canı sağ olasın.
Ver desen veririm abi, ben sıkıntı yok.
Ya sen o yandaki 4 tanayı gösteriyorsun da bu yandaki danaları hiç göstermiyorsun.
Ya ne oradan şurada 3 tane dana var işte gerisi ufak.
Evet.
Ufak ama kaliteli abi la.
4 tane birazcık diğerlerine nazaran
He, çok işe yarıyor abi.
Şimdi burada 5 tane dana var.
Vallahi, vallahi çok
düşük diyeyim.
Ötekiler
Ama şu mallarda toplu satıldı mı bu malları da sattırıyor.
Hangisi abi la şunlar ufak mı abi? Şu danalar kötü mü abi?
Genelde sistem böyle. Dayı alacak gibi ama
Ne diyeyim abi?
Fiyat ver İsmet abi sen.
Niye la 35 lira az mı bu mal arkadaş?
Allah bereket versin, o da para. O da para abi.
Tamamdır la. Hayırlı olsun.
Olacak gibi değil araları ya.
Ben müdahale etmiyorum. O zaman yanlış anlıyorlar.
Niye az mı ki şu mala 35 lira az değil mi ya?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne istiyoruz bu yine?
Yine 130 bin lira diyoruz abicim.
130 bin lira diyoruz.
Evet abi, 45 litreye muayyer.
Buzaz.
Buzağısı erkek.
Buzağısı erkek. Kaç doğum yapmış?
Üçüncü doğumu.
Üçüncü doğumu. Şöyle torbayı da göstereyim. Arkadaşlar. Fiyat veren oldu mu?
110 bin lira verdiler abi, veremedik.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Teşekkürler abi, hayırlı işler.
Sağ olasın. Burada da buzağlı bir ineğimiz var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Pazar olsun.
Eyvallah. Ne istiyoruz buna?
Buna 40 lira diyoruz usta.
Dişi buzağısı değil mi?
Evet, işi buzağısıyla beraber.
Kaç dedik?
40 lira.
40 bin lira.
Evet.
Kaçıncı doğumu?
Bu 7. Tahmini 7.
7. 7 maşallah. Fiyat veren oldu mu? Soran oldu mu hiç?
Daha yeni geldik. Yeni geldik.
Hayırlısı inşallah satarsın.
İnşallah. Pazar olsun. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Bir tane mi ineğin var? Getirmişsin yine. Ne istiyoruz buna?
90 istiyoruz ya.
İkisine.
Buzayla beraber.
Buzayla birlikte 90.
90 dayı.
<laughs> Aynen. Çok geldi dayıma. Başka hangisi vardı? Şu var. Bu ne? Kısır mı? Boş mu?
Buzağlı.
Buzağısı şu mu?
Önde.
Önde ha. Erkek buzağısı var. Buna ne istiyoruz? Buna 75 istiyoruz. Onun yanındaki de senin mi?
Ne böyle?
Ona ne istiyoruz?
Ona da 70 istiyor. Buzağısı var. Taze buzağısı.
Buzağısı dişi.
Ne dişi?
Süt ne kadar veriyorlar? Şu anda gerçi emziyorlardır ama.
Sütü 15 litre falan.
Şu baştaki 15, bu da aynıdır hemen hemen.
Ha, aynen aynen. Sütü 15 litre. Buzağı da var ya.
Evet. Hayırlısı inşallah satarsın.
Sağ ol Akın abi. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi. Kolay gelsin.
Sağ ol. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Besilik mi, tokalık mı, kurbanlık mı? Karar verelim.
Abi
Bu ne? Bunlar
hem tokalık hem seneye kurbanlık. Bu seneye kurban olmaz.
seneye kurban olur diyorsun.
Tokaya bağlanır.
Evet.
Yayılıma bırakılır.
Ne istiyoruz bunlara?
Çiftine 100 bin lira diyorum abi. Tanesi 50 lira.
Çifti 100 tane 50.
Hayırlısı inşallah satarsın.
Sağ ol abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi, kolay gelsin.
Sağ olasın. Arkadaşlar burada da düveleri gördüm. Sahibiyle tanışalım. Selamun aleyküm.
Merhabalar. Aleykümselam, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. İsim?
Ahmet Karadeniz.
Ahmet Karadeniz.
Evet.
Buralısın.
Kayserliyim, buraya geliyoruz.
He.
Mal getiriyoruz buraya.
Düveleri gördüm de sorayım dedim.
Bu damızlık kurbanlık efendim.
Damızlık kurbanlık. Keşke damızlık kalsa.
Hem tabii damızlık alsa iyi de kurbanlık işte, etli mal.
Evet.
Şu an 230-240 kilo eti var.
Ne istiyoruz?
Fiyatı da 55.
Şu.
Şu tosun. Bu da 250, kargası 260.
Buna ne istiyoruz?
Kaç lira? Bu da 65 lira.
65 bin lira.
Evet. Şunlar boğalık bu ikisi.
Yan boğalık ikisi.
He bunlar he. Bunlar da 65'er lira.
65'er lira.
Evet. 65'er lira. Şu kurbanlık düve 48.
Ona ne diyoruz? 48.
He 48. İşte damızlığımız işte bunlar.
Vallahi evet. Bir tanıdık çıktı arkamızda.
He.
Merhaba abi, nasılsın?
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şunlar damızlık ineklerimiz var bu tarafta.
Evet, onları da öğrenelim fiyatlarını.
He onlar da şöyle, şu 20 kilo sütü var.
Evet.
Fiyatı 65.
65.
He. 65, bak şöyle çek. Hah. Şöyle simental, o da şu da 48 lira. Fiyatı, evet.
48. Yanındaki
Şu da 55 ala. Ha, bunlar da arkadaşları.
55. Arkadaşları.
Arkadaşlarımızı buraya bekleriz.
Evet.
Şarkışlamız uygundur.
Şarkışla pazarı perakende satışın Türkiye'de en yüksek olduğu pazar.
Pazar ama yine de iyi yani.
Bugün durgun.
Tabii ki. Bugün uygun.
Hani hayırlısı diyelim.
Evet, hayırlısı bakalım.
Allah'a emanet abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Bereketli olsun inşallah. Satış pazarın olsun.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Sağ olun.
Eyvallah. İkinci bölümü de bir gün aradan sonra yayınlayacağım. Onu da söyleyeyim size. Burada da güzel 6-7 aylıklar. Selamun aleyküm. Nasılsın, iyisin? Ne istiyoruz bunlara? Tane 36. Hepsi erkek. Kaçar aylıklar? 7-8 aylık. Allah'a emanet, görüşürüz. Arkadaşlar burada da mondofon ham düveler var. Ne istiyoruz bunlara?
47 lira diyoruz hacı abi. 47 lira diyoruz enesine.
Tanesi 47 bin.
Evet.
Kapaklı.
Kapaklı.
Kurban oluyorlar. Üçü de.
Kurbana da gider diyorsun.
Kurbanlık zaten hacı abi bunlar.
Yani hadi bakalım.
Üçü de kapaklı garantili yani.
Soran oldu mu, fiyat veren oldu mu hiç sabahtan beri?
Yok, fiyatta veren olmadı şu an hacı abi. Yeni geldik zaten.
Nasip inşallah satarsın.
Nasip hacı abi, hayırlısı inşallah.
Eyvallah. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol hacı abi, teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ ol. Burada düveler, mondofon. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun abi. Sen nasılsın?
Ne istiyoruz bu düvelere?
Bunların üçüne 30'ar diyor abi.
Üçüne 30 diyoruz.
Şuna da 40 diyor abi.
Buna da 40 dedik.
Evet abi.
İnek kısır mı?
Kısır abi.
Buna ne istiyoruz?
Buna da 48 diyoruz abi.
48. O yandakiler de senin mi başkası?
Evet abi, bunlar da benim abi.
Oo, bugün çok mal getirmişsin.
Getirdik de satılmıyor bugün abi.
Bu danaya ne istiyoruz?
Bunlara 50'şer diyoruz abi.
Şunlar 50'şer.
Evet abi.
Şu erkek, o dişi.
Şu dişi abi.
Hayırlısı inşallah satarsın.
Allah razı olsun abi, inşallah abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi. Teşekkür ettim abi.
Sivas Kangalı meşhur. Aldı mı? Sen mi aldın?
Sen al.
Hayırlı olsun diyelim. Kaça bitti?
7,5 lira abi.
Damızlık koç. 7500 TL. Başka ne var sende?
Bunlar var abi.
Onlar da şey yapalım.
Buradan seçildi alındı.
Bunlar da mı damızlık?
Aynen abi.
Şuna ne istiyoruz?
Ona 10 lira dedik abi.
10 lira dedik.
10 lira, evet, boncukluya.
Şu diğerleri?
Onlara da 7'şer buçuk dedik.
Hayırlısı. Allah'a emanet, görüşürüz.
Teşekkür ederim abi.
Çocuklar oyunu bulmuş. Ha. Kaça satıyorsun bunu? 4000. 4000 TL. <laughs> Burada da çiçekler var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz Aytekin abi, sağ olasın.
Kaç tane var?
Abi burada 30 var da bunun devamı var 100 tane.
Köyde.
Kurbanlık burada.
Ha, burada mı?
Ha, burada.
Kurbanlık bunlar.
Biz parçasını getirdik, evet.
Ne istiyoruz?
Bunlar 6300 lira istiyoruz.
6300. Kilo ne gelirler?
100 lira. Kiloda 57, 58, 60 arası gelir.
O civarda gelirler.
Hayırlısı İnşallah satarsın.
Sağ olasın Aytekin abi. İnşallah abi.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Sağ olasın.
Burada da koyunlar var. Kurbanlık değil mi bunlar?
Vallahi kurbanlık diye sattık da ister damızlık yapsın ister kurbanlık.
Kaça sattın?
5800'e yaklaştı abi, 775'e geldi.
Yani. Bugün küçükbaş biraz hızlı gibi büyükbaşa nazar.
Yok akşam hızlıydı ya, hızını kestiler şimdik.
Onu da söyleyeyim arkadaşlar, bu Şarkışla pazarı Cuma günü saat 9'dan sonra gelmeye başlıyorlar. Cumartesi günü saat 12-1 gibi de bitiyor.
Biz bunu akşam hava kararmadan sattık ya.
Oo.
7.30-7 gibi.
7.30'da.
He.
Daha da erken gelmişler ya.
Ha bu iki kası.
Evet. Alana hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun abi. Hayrını görsün.
Haftaya başka malla gelirsen Allah kısmet ederse.
Hayırlısı inşallah.
Hayırlısı. Allah'a emanet, görüşürüz.
Hayırlı günlerin olsun abi.
Sağ olasın. Burada da yeni küçükbaş için padoklar yapılmış.
Ha şu arabacıları da çektim. Arabaları çektiler, ne var?
Arabalara zabıta bakıyor dayı. Genelde arkadaşlar diyor küçükbaş çekmiyorsun diye ama şunu da söyleyeyim. Her pazarda aynı gün büyükbaş küçükbaş olmuyor. Bir de küçük başçılardan cevap almak çok zor oluyor. O yüzden de sorun yaşadığım için fazla yanaşmıyorum ama Şarkışla pazarı olsun, Afyon Şuhut pazarı olsun, Konya pazarında olsun küçük başçılar bayağı yardımcı oluyorlar. Şimdi şuradan bir iki tane soralım. Arkadaşlar burada dişi erkek kuzular var. Sahibi de genç bir arkadaşımız. Nasılsın abim?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun, iyiyiz. Dişi erkek karışık mı?
Aynen.
Kaç tane var?
64 tane.
64. Herhalde biraz önce satıldı.
Evet, satıldı.
Kaça bitti?
163 milyara bitti. 64 tane. 164 milyara. 64 tane kuzu.
Alana hayırlı olsun. Gerisi var mı köyde?
Yok.
Bu son.
Son.
Nasip. <laughs> Hayırlısı olsun diyelim. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Teşekkürler.
Burada da kuzular var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Dişi erkek karışık mı?
Dişi erkek karışık abi.
Ne istiyoruz?
4,5 diyor abi.
Tane 4500.
Evet abi 4500.
Bir yıl önce çifti 4500 diyor. Yok şu anda 4500 teki de ben geçen sene de bahsediyorum.
Evet geçen yıl öyleydi abi.
Sattın mı hiç bunlar yoksa?
Yok daha satmadık abi, yeni geldik zaten.
Hayırlısı inşallah satarsın abim ya.
İnşallah abi.
Ev malı abi, ev malı.
Satı pazarın olsun, Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Evet. Bir küçükbaş yetiştiricisi arkadaşın yanındayız. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nereden geldiniz? Hangi köyden?
Sivas Suşehri merkez. Burası da Şarkışla hayvan pazarı. Küçükbaşın yoğunlukla satıldığı, talep gördüğü yer. Yalnız bu hafta biraz alıcı dışarıdan pek gelmemiş. Pazar biraz durgun.
Evet.
Bunu da belirli sebeplerden dolayı bir durgunluk var.
Malın hakkında
Malımız da pazarın en iyi mallarından, kendi sınıfının en iyi malı.
dişi erkek.
Burası komple erkek.
Erkek.
Canlı kilo 55-56 kilo, karkas 25 kilo gelecek hayvanlarımız.
Fiyat ne istiyorsun?
Fiyat da 4750 lira diyoruz.
Fiyat veren oldu mu hiç?
Fiyat verenler oldu, anlaşamadık. Bizi verdikleri fiyatları kurtarmadıkları için malımızın pazarlığını bitiremedik.
Kaçta geldin buraya?
Gece 12'de geldim.
Gece 12'de geldik.
Evet.
Saat 7'ye geliyor.
7'ye geliyor. 3 saattir de yolum var, 10 saattir de buradayız.
Maşallah. Suşehri'nde pazar hangi gün kuruluyor?
Bizim orada perşembe günleri kuruluyor.
Perşembe günü. O pazara gelmedim.
Orada küçük, ora büyük pazar değil, küçük bir pazar.
İnşallah gelirim.
Böyle büyük, küçük başın, büyük başın yoğun olduğu bir yer değil. Aslında bu potansiyeli yakalayacak Kelkit Vadisi dediğimiz bir bölgede bu potansiyeli yakalaması lazımken işte bu potansiyeli yakalamadığından biraz daha durgun buralara göre.
Çekelim, tanıtalım. Allah kısmet ederse ayağımızın gittiği yer işliyor yani.
İnşallah abi.
Pazarlar rağbet görüyor.
İnşallah canım abi, inşallah. Fiyat sağ olasınız abi, teşekkür ettim İlginiz alakanız için.
Hayırlısı olsun diyelim. Görüşürüz. Allah'a emanet. Eyvallah. Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederiz. İyi, sağ olun.
İsim ne?
Raşit.
Raşit abi nasılsın tekrar?
Sağ ol. İyiyiz.
Kaç tane var burada?
15 tane.
Neyi bunlar? Özelliklerini söyleyebilirsen izleyicilerimize.
Bunlar koç. Damızlık, kurbanlık. Kim nasıl isterse o şekilde alabilir.
Fiyat ne istiyoruz?
Fiyat da 12'şer lira diyor da 11'er lira.
Fiyat veren oldu mu şimdiye kadar? Pazarlık yaptın mı?
Fiyat 8'er lira veriyorlar.
850 lira veriyorlar. O da seni kurtarmıyor tabii.
He, o da bizi kurtarmıyor.
Hayırlısı inşallah satarsın abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Arkadaşlar Şarkışla Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun birinci bölümünü bitirdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere ikinci bölüme de bekliyorum. Bu videomdan bir gün sonra ikinci bölümü yayınlayacağım. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumda bulunun. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.